Hocam İsrail basınında sizinle ilgili iki ayrı yayında haberler çıktı. Uygun görürseniz.
Hı.
Bir tanesi İsrail'in en popüler haber sitesi Valla. Çarşamba günü yayınladığı haberde Başhaham Yisrael Meir Lau'nun sizi ziyaretini konu yapmış. Bu haberin İsrail'in pek çok haber sitesinde de yayınlandı. Haberdeki ifadelerden okuyabilirim uygun görürseniz.
Oku.
Şöyle bir soruyla başlamış. Politik uzlaşma yerine dini uzlaşma, uzlaşma mı? Türk Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakında Tel Aviv Başhahamı Yisrael Meir Lau ile görüşmesi bekleniyor. Bu toplantı geç, mesajı geçtiğimiz geçen hafta Haham Lau ile İstanbul'da görüşen Şeyh Adnan Oktar yoluyla iletildi. Oktar daha öncesinde Bakan Yardımcısı Eyüp Kara gibi diğer de İsrailli devlet temsilcilerine de ev sahipliği yaptı ve Nahal Haredi kurucusu Haham Yoel Schwartz ile İran Devlet Başkanı Mahmut Ahmadinejad arasında bir toplantı düzenlemesi çabalarıyla da ilgilendi. Oktar'ın temsilcileri yaz dönemi sırasında dindarlar arasında bir uzlaşma hareketini teşvik etmeye çalıştılar. Arabulucular Musevilik akımını temsil eden kamuoyunun tanıdığı İçişleri Bakanı Şas lideri Eli Yişai, de, Yişai ve İsrail Başhahamı İsrail Shlomo Amar'ı Türkiye'ye ziyaret etmeleri için davet ettiler. Haham Lau da geçtiğimiz salı günü, hocam şeyhi demiş tekrar, İstanbul'daki konağına ziyaret etti. İstanbul'daki toplantı sırasında Oktar, Haham Lau'ya "Ben Erdoğan'ı tanıyorum, o gösterildiği gibi Musevilerden nefret etmez, medya körüklüyor" dedi. Haham Lau ise şeyhe şöyle dedi: "Şimdi burada anlaşmazlıkları görüşme yoluyla halletmek için anlaşma yapalım ve insan kanı dökülmesin." Haham Lau ve Şeyh Oktar birlikte Mesih'in gelişini ve onu görmeyi hasretle beklediklerini söylediler.
E canım, Tayyip Erdoğan'ı bütün Türkiye tanıyor, başbakanımızı. Ee, dolayısıyla halim bir insan, şefkatli bir insan. Yani bir tek ben tanıyor değilim, bütün herkes tanır. Yani oturup böyle savaş çıkartacak, yani olay çıkartacak, kan dökülmesini isteyecek bir insan değil. Ee, mazlum bir insan, Anadolu delikanlısı, kendi halinde dindar, şefkatli bir insan. Gördünüz mesela annesinin vefatında gözyaşları döküyor. Ee, Allah'tan korkan bir insan. Dolayısıyla makul düşünecektir, makul tavır koyacaktır, makul hareketler yapacaktır. Kastettiğimiz bu. Evet. Nedir o resimleri göster bakalım. Bir orada şeyler vardı.
Evet, Valla haber sitesinden.
Evet, bu Haham Efendi, Başhaham Efendi değil mi? Eski Başhaham, evet. Evet. <laughs> Çok güzel çıkmıştı.
Maşallah.
<laughs> Maşallah, evet.
Burada kitap kitap inceliyor, değil mi?
Mişpaha dergisinde de çıktı hocam bu haber.
Mişpaha dergisi.
Evet, Mişpaha dergisinden temsilciler gelmişti.
Hı.
Bu dergi ultra ortodoksların evine giren en büyük haftalık yayın olarak biliniyor hocam.
Hı.
Hem İbranice hem İngilizce olarak İsrail, Amerika ve Avrupa'da dindar Musevi cemaatleri tarafından takip ediliyor. Haberin başlığı şu şekilde olmuş. İstanbul'da uzlaşma zirvesi diye. Bu toplantıyı milyonlarca insan izliyor. Stüdyodaki masanın iki tarafında birleşmesi imkansız görünen iki kutbun temsilcisi oturuyor. Şey, bu, böl bu bölgede huzur ve barış olacak. Mesih dönemindeyiz ve o insanlar vaat edileni de getirecek ve tüm insanlar için bir ümit olacak dedi. Baş...
Şeyh ben miyim? Ya bir adama kırk gün ne dersen olur derler.
Estağfurullah.
kırk defa ne derler? En sonunda beni şeyh yapacak <laughs> falan. Evet. Devam et.
Devamı da şu şekilde hocam. Başhaham Lau, Museviliğin temelinde bu vardır ve dualarımızda da bunu söylüyoruz. Tüm dünyayı Allah yaratmıştır. Darwinizm, evrim yok. Bu imanın ilk şartıdır. Sonra tüm peygamberlere iman ederiz ve Mesih'in gelişine de iman ederiz. Gecikse de onun gelişini her gün bekleriz dedi. Müslümanlar bin dört yüz yıldır Mesih'in gelişini bekliyorlar ama biz Mesih'i dört bin yıldır bekliyoruz diye söyledi. Hocam maşallah.
Maşallah.
Adnan Oktar, Mesih kan ve şiddet ile gelmeyecek diye anlattı. Ayrıca Allah korusun Türkiye'de kimse size zarar vermez, antisemitizm yok. Benim Musevilere tavsiyem nedir biliyor musunuz? Daha dindar olsunlar, o zaman sonuç daha iyi olacak dedi.
İnşallah. Evet. Bu Başhaham Efendi bayağı tanınan bir insan. Yani dünya çapında tanınan bir insan. İsrail'de de çok sevinen bir insan. Ee, İsrail-Türkiye dostluğunun oluşmasında e, bayağı emeği geçen bir insan. Güzel bu tip faaliyetler. Yani aradaki gerilimi yatıştıracak, ortadan kaldıracak iyi bir çalışma.